gece burada çok büyük bir olay için toplandık. İşte yeni icadımız. Kendi kendine hareket eden eşyalar. Ben size söyleyeyim bunlar kesin dünyayı ele geçirir. Dünyayı ele geçirin. Eh, ben size demiştim. En iyisi ben gidip biraz dondurma stoğu yapayım. Makineler <laughs> çaldırdı. Mirket abi aç kapıyı. Evdeki çamaşır makinesi anneme saldırdı. belli de tost makinesi ısırdı. Hmm, bunu durdurmanın tek bir yolu var. Nemrut Dağı'ndaki ünlü heykel kafalarını bulmalısınız. E biraz kel alaka olmadı mı? Öyleyse Nemrut'a gidiyoruz. Dur! Durup! Ayşe! Durup! Canlarsa sana heykel kafası? Canlan! <gülüyor> <gülüyor> Bu kadar da canlanmanıza gerek yok yani. <laughs> Aa, ne caddi tepsi oldu? <gülüyor> <gülüyor> nasıl kurtulacağız? Asıl bu dürümden nasıl kurtulacağız? Dürüpten! Olamaz gemileri kaybettik. Ha, yine iş bana düştü. Oğlum kovalama devleri. Terleyeceksin. Şövalyeler hazır mısınız? Hazırız. E haydi o zaman. Hey, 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 hey. Kral Şakir devler uyandı. Uyanmasa iyiydi. 16 Şubat'ta sinemalarda.